Derim. Sabah söyledin ama. Kaza olacak. Büyük kapıyı kapat.
İskenderun'da katliam gibi kaza. Yine kamyon ortalığı biçti. Polis çevirmesine İskenderun girişinde kamyon daldı. Yaralılar arabalara sıkışmış vaziyette.
Buraya niye geliyor? Buraya niye geliyor buraya?
İnsanlar paramparça, arabalar paramparça. Bıçak yok. Yok, bıçak yok. Bıçak olan var mı üzerinde? Üzerinde bıçak olan var mı?
Bıçak var mı bıçak?
Emniyet kemeri keselim bıçak. Biraz çabuk. Bıçağı olan var mı üzerinde? Bıçağı olan var mı?
Arabandan uzak dur.
Hayır hayır, oradaki sağ. Oradaki sağ.
Bıçak olan var mı bıçak? Bıçağı olan var mı?
Anlamadım. Hani spor salonu var ya, içeri geç var ya. Oraya kadar ya.
Orada ölüler var.
Yok, ben üç kişi var zaten. Kadın bir tanesi bağırıp duruyordu da. İndirdim arkasını. Ama ama sıkıyorum.
Çekil çekil çekil, polis gel, çekil.
Bir tane sıkışmış, bir tane ilk tırın önünde. Oraya geçin. Gel. Sen bu
Şurayı bir örtseler, cenazeler var orada ya.
L P G kaçağı var.
L P G kaçağı var, cenaze var arabanın içinde.
Abi bak buradan çıkamazsın. İtfaiye geliyor, bekle. Acele etme bak.
Arkadaşım bu tarafa geç, araçta da şey var, bu tarafa geç.
Hiçbir insanınız yok ya. Hemşerim uzaklaş uzaklaş.